Şu anda Soma ilçe sınırlarımızın ortasından geçen Bakırçay havzasında dere yatağının içerisindeyiz. Burası Devlet Su İşleri tarafından otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşen yerel seçimlerden önce düzenli olarak temizlenen, bakımı yapılan, ıslah edilen bir dereydi. Devlet Su İşleri'nin kepçeleri, kamyonları burada düzenli olarak çalışırdı. Deremiz temizlenirdi. Ancak ne hikmetse otuz bir Mart seçimlerinden sonra Devlet Su İşleri'nin araçları, ekipleri buraya uğramaz oldu. Soma Belediyesi olarak Devlet Su İşleri'ne resmi yazıyla Bakırçay Deresi'nin ıslahının yapılması, bakımının ve temizliğinin yapılmasını ilettik. Fakat kendilerinden aldığımız cevap, dere kenarında taşınmazı bulunan vatandaşların muvaffakat vermediği, onay vermediği şeklinde bir cevap aldık. Biz burada vatandaşlarımızla da görüşüyoruz. Muvaffakat vermeyen, onay vermeyen vatandaşımız yok. Çünkü bu derenin temizlenmesi her şeyden önce halk sağlığı açısından önemli. Çünkü burası özellikle böyle sıcak günlerde sinek üretiyor. Ee, yılan, çiyan gibi canlıların yaşama alanı oluyor. Bu da insanlarımızın sağlığına tehdit eden bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca sel felaketi, taşkın felaketi karşısında derenin temizlenmemiş, ıslah edilmemiş olması dereye müdahale etmemizi güçleştiriyor. Bu düşüncelerle de vatandaşlarımız buraya muvaffakat vermekten kaçınmış değiller. Ancak ne hikmetse Devlet Su İşleri seçimden sonra buraya gelmedi. Burada bu dereyle ilgili hiçbir çalışma yapmadı. Biz Soma Belediyesi olarak ve Somalı vatandaşlar olarak Bakırçay Deresi'nde bundan önce yapılan çalışmaların, bakım ve temizlik çalışmalarının bundan sonra da düzenli olarak yapılmasını istiyoruz. Yani bu gibi hizmetlerin siyasete alet edilmesini, belediye yönetimi değiştikten sonra bu gibi hizmetlerde ağır davranılmasını veya hiç gerçekleştirilmemesini biz kabullenemiyoruz. Bu bizlere yapılan bir haksızlık değil, bütün Somalı ve Bakırçay Havzası'nda yaşayan tüm vatandaşlarımıza yapılan bir haksızlıktır. Bu bizim önümüzü kesmek değil, vatandaşlarımıza zarar vermektir. Ben bu konuyu Manisa Valiliğimizin il koordinasyon toplantısında da dile getirdim birkaç sefer. Bundan sonra da dile getirmeye devam edeceğim. Devlet Su İşleri yetkililerimiz, onların da başımızın üstünde yeri var. Buyursunlar, gelsinler, kendilerini misafir edelim. Deremizi birlikte gezelim. Vaziyeti, manzarayı görsünler.
Yapıp yapmamak onların takdiri ama yapılanı da yapılmayanı da anlatmak bizim işimiz. Ee, biz Bakırçay'ın bir an önce temizlenmesini istiyoruz.